on iki Eylül askeri darbe döneminin başbakanı Bülend Ulusu İstanbul'da son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze törenine Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Bostanoğlu da katıldı.
Yapma mecburiyetiyle karşı karşıya.
doksan iki yaşında hayata veda eden Bülend Ulusu için ilk tören Deniz Eğitim Öğretim Komutanlığı'nda düzenlendi. Ulusu'nun cenazesi daha sonra Teşvikiye Camii'ne götürüldü. Ailesi Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Bülent Bostanoğlu, İstanbul Valisi Vasip Şahin, eski başbakanlardan Mesut Yılmaz son görev için camideydi.
Sayın Bülend Ulusu'ya Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da e, başsağlığı ve sabırlar diliyorum.
Bülend Ulusu'nun cenazesi namazın ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Dönemin Deniz Kuvvetleri Komutanı olan Ulusu, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonra Milli Güvenlik Konseyi tarafından hükümeti kurmakla görevlendirildi. Ulusu seçimlerin yapıldığı bin dokuz yüz seksen üç yılına kadar başbakanlık yaptı.
Daha sonraki aşamalarda bu tedbirleri etkisiz hale getirecek ters.